Alper Sapan. Yaşıyor. Aydan Ezgi Şalcı. Yaşıyor. Mert Cömert. Yaşıyor. Kasım Deprem. Yaşıyor. Emrullah Akamur. Yaşıyor. Murat Yurtgül. Yaşıyor. Cebrail Günebakan. Yaşıyor. Yunus Emre Şen. Yaşıyor. Nazegül Boyraz. Yaşıyor. Hatice Ezgi Sadet. Yaşıyor. Vatan Budak. Yaşıyor. Ferdane Kılıç. Yaşıyor. Nartan Kılıç. Yaşıyor. Büşra Mete. Yaşıyor. Polen Ünlü. Yaşıyor. Uğur Özkan. Yaşıyor. Nazlı Akyürek. Yaşıyor. Nuray Koçan. Yaşıyor. Süleyman Aksu. Yaşıyor. Okan Pirinç. Yaşıyor. Ece Dinç. Yaşıyor. Duygu Tuna. Yaşıyor. Alican Vural. Yaşıyor. Cemil Yıldız. Yaşıyor. Erdal Bozkurt. Yaşıyor. Evrim Deniz Erol. Yaşıyor. Serhat Devrim. Yaşıyor. Çağdaş Aydın. Yaşıyor. İsmet Şeker. Yaşıyor. Koray Çapoğlu. Yaşıyor. Medali Barutçu. Yaşıyor. Osman Çiçek. Yaşıyor. Veysel Özdemir. Yaşıyor.
altmış dokuz ay önce savaştan çıkmış bir kenti yeniden inşa etmek için yola çıkan çoğu üniversite öğrencisi yüzlerce kişi Urfa'nın Suruç ilçesinde bulunan Amara Kültür Merkezi'ne kanlı bir saldırıya uğradı. Yaşanan saldırının ardından otuz üç düş yolcumuz ölümsüzleşirken yüzlerce kişi yaralandı. Biz katliamın olduğu günden bugüne kadar katliamın aydınlatılması için mücadele veriyoruz. Mahkeme heyeti katliamı aydınlatmaya yönelik hiçbir adım atmak istemiyor. Dava süreci boyunca atılan sınırlı adımlar ailelerin ve avukatlarımızın baskısı ile atılmış, onlar da göstermelik olarak işleme konulmuştur. Yapılmak istenen diğer katliam davaları gibi Suruç katliamı davasını da gerçek failleri yargılamadan kapatmak. Gerçek katilin yargılanmadığı bir dava bizim için adil bir dava değildir. Biz göstermelik bir dava değil, katliamın perde arkasına aydınlatıldığı, tüm kirli ilişkinin açığa çıkarıldığı bir yargılama istiyoruz. Suruç yaralılarımız, ölümsüzlerimizin aileleri ve avukatlarımız gözaltına alınıp tutuklanıyor, ev hapisleriyle adalet mücadelesine katılmalarının önü kesilmeye çalışılıyor. Suruç tanığımız Pınar Gayıp hakkında verilen ev hapsi halen kaldırılmış değil. Yine dava avukatlarımızdan Özlem Gümüştaş'ın ev hapsi kaldırılmış değil. Adli tedbir olarak verildiği iddia edilen ev hapisleri aradan geçen süre boyunca cezalandırmaya dönüşmüş durumda. Yine bir itirafçının beyanlarına dayanarak tutuklanan Suruç yaralımız Uğur Ok hapishanede tutulmaya devam ediliyor. Ev hapsinde tutulan avukatımız Özlem Gümüştaş, Suruç tanığı gazeteci Pınar Gayıp'ın ev hapislerinin kaldırılmasını istiyoruz. Suruç yaralımız Uğur Ok'un yirmi beş Mayıs'ta görecek duruşmasına Suruç dostlarını davet ediyoruz. Ancak bütün bunlar yapılmak yerine katliamın hedefi olan kişiler hakkında davalar açılıyor, aynı hukuksuzlukla yargılanıyor.
Suruç katliamı gibi Adalet arayan diğer bir aile Şenyaşar ailesidir. Ve kırk üç gündür adliyenin önünde adalet mücadelesi vermektedir. Ve her gün gözaltına alınmaktadır. Düşünün, bir milletvekili ve korumaları tarafından herkesin gözünün önünde bir cinayet işlenmiştir. Ve bu aile adliyenin önünde adalet aramaktadır. Ve ailenin taleplerinin arkasındayız. Biz aileler olarak, Suruç aileleri olarak. Suruç katliam davasının on dokuzuncu duruşması görülecek yirmi yedi Mayıs'ta. Ee, Şanlıurfa'da görülecek, beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Ve bizim doğal olarak adalet taleplerimiz var. Olay günü fotoğraf çekerken yakalanan Abdullah Ömer Aslan'ın şüpheli olarak ifadesinin alınmasını istiyoruz. Ve yakalama kararı bulunan Deniz Büyükçelebi, İlhami Bali'nin yakalanılarak duruşmaya getirilmesini istiyoruz. Ve dava dosyasında eksik olan beş saat mobese kamera kayıtlarının dosyaya eklenmesini istiyoruz. Aslında adalet taleplerimiz ne kadar az, farkındasınız değil mi? Ve bunlar yapıldığında aydınlatılacağını düşünüyoruz. Ve siz duyarlı bütün insanları ve kamuoyunu yirmi yedi Mayıs'ta Suruç aileleri olarak yanımızda hepinizi görmek istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki Suruç aydınlatıldığında bütün katliamlar, ardından gelen katliamların aydınlatılacağını düşünüyoruz. Ve Suruç için adalet, herkes için adalet diyoruz.